Efendim şu anda Eyüp Sultan İslam Bey'de bir etkinliğin sonuna geldik. Final oyununu oynadık. Eğlendiniz mi? Oyunumuzu beğendiniz mi? İslam Bey mutlu mu? Ne kadar mutlu? Ayrıyetten de gerçekten çok güzel bir organizasyon yapıldı. Bizleri burada çok güzel ağırladı. Kimler? Öncelikle müdürümüze ve okul aile birliğine bir alkış alabilir miyiz? Teşekkür ediyoruz. Ve İslam Bey İlkokul olarak gerçekten de bir tiyatro sanatçısına nasıl saygı gösterilir bunu bize gösterdiniz. O yüzden İslam Bey İlkokulu'na da bir alkış alabilir miyiz? Teşekkür ediyoruz. Bizleri sevdiniz mi? O zaman Ali Can'la bana da bir alkış alabilir miyiz? Teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.